Bir basın açıklaması değil, eğilmeyen bir başın, bir hareketin, emeğin serzenişidir. Yaklaşık kırk üniversite hastanesinde iki yüz bine yakın sağlık emekçisinin sesini duyan var mı? Üçüncü basamak, yani en yoğun ve en kritik sağlık hizmeti sunmakla mükellef üniversite hastaneleri çalışanları olarak bizler yok sayıldık, görmezden gelindik, sesimiz duyulmadı. İşte bugün tüm üniversite hastanelerinin bağlı olduğu Yüksek Öğretim Kurumu'nun önünden Türkiye'ye sesleniyoruz. iki yüz bine yakın sağlık emekçisi yoksul dahi değil. Atama, yer değiştirme hakkımız, tayin hakkımız yok. Taban ve teşvik ödemesinden mahrum ve kırıntı cep harçlıklarıyla sürünüyoruz. Ödemelerde onur kırıcı katsayılar yüzünden uçurum farklılıklar meslek itibarımızı ayaklar altına aldı. Aşırı iş yükü altında personel rejiminin doğru yönetilmemesi, istihdamın üniversite bütçesine göre yapılması, tüm faturaların bizlere kesilmesi kabul edilemez.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz.
Üniversite hastanelerinden başka bir üniversite hastanesine veya bakanlık hastanesine geçemiyoruz. Aile bütünlüğümüz kalmadı. Becaiş hakkı verilmiyor. Bizler rektörlerin değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin memurlarıyız. İki başlı sistem, yani Sağlık Bakanlığı yök sorunsalının faturası bizlere kesilmemelidir. Özelleştirmeler ile şirketlerin eline geçmiş yemekhane hizmetleri her geçen gün kötüleşiyor. Kreş ve beslenme ihtiyacı çalışanların en temel hakkıdır. Saymakla bitmeyen problemler, yıllardır süregelen sorunlar bilim yuvalarına yakışmıyor. Bizler bu şartları hak etmiyoruz. Yetkilileri bu serzenişi duymaya ve harekete geçmeye davet ediyoruz. kırk bilim yuvası adına saygı ve sevgilerimle.
Emek burada, teşvik nerede?
Emek burada, Teşvik nerede? Emek burada, teşvik nerede?
Emek burada, teşvik nerede?
Değerli arkadaşlar, Yüksek Öğretim Kurumu'ndan kırk üniversite adına şimdi sesleneceğiz. Her bir arkadaşımız bir üniversite hastanesini temsil etmektedir. En soldan buyurun değerli arkadaşlar. Burada!
Dicle Üniversitesi!
Burada!
Balıkesir Üniversitesi!
Burada!
Selçuk Üniversitesi!
Burada!
Erciyes Üniversitesi! Burada! Uludağ Üniversitesi!
Burada!
Hacettepe Üniversitesi!
Burada!
Tekirdağ Namık Kemal
Burada!
Adıyaman Üniversitesi.
Burada!
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi.
Burada!
Ankara Üniversitesi.
Burada!
Trakya Üniversitesi.
Burada!
Yozgat Bozok Üniversitesi.
Burada!
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi.
Burada!
Çukurova Üniversitesi.
Burada!
Gazi Üniversitesi.
Burada!
Harran Üniversitesi.
Burada!
Ege Araştırma Hastanesi.
Burada!
Manisa Celal Bayar Üniversitesi.
Burada!
Gazi Osman Paşa Üniversitesi.
Burada!
Kafkas Üniversitesi.
Burada!
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi.
Burada!
Karadeniz Teknik Üniversitesi.
Burada!
Konya Üniversitesi.
Burada!
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi.
Burada!
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi.
Burada!
on dokuz Mayıs Üniversitesi.
Burada!
dokuz Eylül Üniversitesi.
Burada!
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi.
Burada!
Akdeniz Üniversitesi.
Burada!
Pamukkale Üniversitesi.
Burada!
Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi.
Burada!
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi.
Burada!
Gaziantep Üniversitesi.
Burada! Hepimiz buradayız.
Buradayız. Hepimiz buradayız. Emek bizim, hak bizim.
Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim. Geleceğimizin teminatı gençlerimizden de gençlerimizin iki cümlesi var. Lütfen buyurun. Tabii ki.
Hemşirelik lisans öğrencisiyim. Sizlere sahada ve eğitimde yaşadığımız soruları birkaç cümleyle özetlemek istiyorum. Hastanede uygulamalara çıkarken sigortamız dahil yapılmamaktadır. Hastaya temas edip bakıma ve tedaviye dahil olurken hastadan kapabileceğimiz herhangi bir bulaşı veya hastalığa sigortamız olmadığı için hastanemizde tedavisi karşılanmamaktadır. E, nitelikli eğitim için alan dışı akademisyen istemiyoruz. Akademisyen başına düşen öğrenci sayısının bir an önce azaltılmasını temin ediyoruz. Tüm bunlara ek olarak bizler hastanede bu kadar emek verip aynı bir hemşire gibi çalışırken bizlere bir tas yemek bile reva görülmüyor. Teşekkür ederim.
Değil, devletin memuruyuz.
Rektörlerin değil, devletin memuruyuz. Rektörlerin değil, devletin memuruyuz. Arkadaşlar, yüzümüzü Yüksek Öğretim Kurumu'na dönüyoruz ve çözüm bekliyoruz, çözüm.
Devletin memuru yoksul olamaz.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.